Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Bugün sizinle yine yapımı çok kolay ama zarif ve yazlık bir modelin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin şöyle anlatımını yaparken bebe ipi kullanacağım. Şiş numarası olarak da yine üç buçuk numara şiş kullanacağım. Ben şöyle modelim için belli bir miktar ilmek hazırladım. Modelimin ilmek sayıları da iki ve ikinin katları. Modelimi hazırlarken lastik kullanmıyorum. Sizler isterseniz lastik de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ikinin katları şeklinde ilmeklerimi hazırladım ve şimdi arka yüzden ilk sırada başlayacağız hanımlar. Şöyle hemen ipimi yanıma alıyorum. Ve dediğim gibi arka yüzde ilk sıradan başlıyorum. Şimdi burada ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi şu şekilde düz olarak örüyorum. Ardından bir tane ters, tersle başlıyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. İlk sırada ilk başta tersle başlıyoruz ve arkasından tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde ilerliyoruz. Yani lastik yapar gibi. Ama dediğim gibi tersten başlıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu modelimizin birinci sırası arka yüzden modeli kurmaya başlıyoruz. Onu tekrar belirteyim. Bir düz. Bakın şimdi bir düz yaptım. Bir ters ve bir düzle sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak örüp ilk sıramı tamamlamış oldum. Yani dediğim gibi lastik yapar gibi tersten başladık, düzle bitirdik. Şimdi ikinci sıra ön yüze geçiyoruz. Bu defa kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi karşımda bir ters ve bir düz ilmeklerim var. İpim kendi tarafta. Kendi tarafımda yani. Bu iki tane ilmeğimin ikisini birden ters olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar bir ters ve bir düzüm var. Bunları yine ikisini bir ters olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. İpim kendimden tarafta yine. İki ilmeğimi birden ters olarak ördüm. Yine bir tane artırma yaptım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yani kesme işlemi yapıyorum.
İki ilmeğim ters. Bir artırma, iki ilmeğim ters. Artırmamı yapıyorum. İki ilmeğim ters. Ön yüzde ikinci sırada yapacağımız işlem bu. Üç tane ilmeğim kaldı. Bir ters ve bir düzüm var. İkisini birden kestim. Burada başta direkt kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimizi kestik. Sonra artırma yaptık ya. Burada tekrar en sonda bir artırma yapıyoruz. Başta yapmamıştık bunu, sonda yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüp bu şekilde bitiriyoruz. Yani burada bir tane tersle bitireceğiz. Başta artırma yapmıyoruz. Burada bir tane e, artırma yapıyoruz sonda. Şimdi üçüncü sıradayız ve tekrar arka yüze geçtik. Kenar ilmeğimi yine şu şekilde örmeden aldım. Şimdi karşımda bir tane artırma yaptığım ilmeğim var. Bu artırma yaptığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kestiğim ilmeğimi zaten bakın düz olarak görünüyor. Düz olarak örüyorum. Artırma yaptığım ilmeğim ters. Düz ördüğüm ilmeğim düz. Artırdığım ilmeğim ters. Kestiğim ilmeğim düz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Düzümü örüyorum. Artırma yaptığım ilmeğim ters ve son olarak düz ilmeğimi örüyorum. Burada artırma yapmıyoruz demiştim. Hemen kenar ilmeğine geçtim ve ördüm. Üçüncü sıra arka yüzde de yine modeli tamamladım. Şimdi dördüncü sıra ön yüze geçtim. Modelimizin son sırası burası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bir tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Bakın artırma yaptığım ilmeği arka tarafta ters ördüm ya. Burada düz. Düz örüyorum. Bir tane ters. Düz ilmeğim düz. Yani burada son sırada ön yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Dördüncü ve son sıra ön yüzdeyiz.
Ters. Son olarak bir düz, kenar ilmeğim de düz ve bir defa modeli kurmuş olduk. Şu anda hiçbir şey belli değil. Model ilerledikçe kendini gösterecek bir model. Modeli birlikte bir kere daha isterseniz kuralım. Ne yapmıştık? Kenar ilmeğinden sonra bir tersle başlamıştık ve bir ters bir düz devam etmiştik. Bakın yine ilmekler karşımıza aynı şekilde geldiler. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Birinci sıra arka yüzdeyiz. Modeli zaten arka yüzde kuruyorduk birinci sırada. Ters, düz. Yani yine burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Ne yapmıştık bakın? Bir düzle sırayı bitirmiştik. Yine karşımda düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve bitirdim. Arka yüzdeyiz. Birinci sırayı bitirdik. Şimdi ikinci sıra. Kenar ilmeğini örmeden alıyorduk. Ve ardından bakın burada artırma yapmıyorduk. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi ne yapıyordum? Kesiyordum. İkisini birden kestim. Bir artırma yapıyordum. İki ilmeğimi birden kestim. Artırdım. İki ilmeğimi birden kestim. İkinci sıra ön yüzde yaptığımız işlem buydu. Bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bir artırdım. İki ilmeğimi kestim. Ne yapacaktık? Sonda bir tane artırma yapacaktık. Çünkü başta artırma yapmamıştık. Bir artırma, kenar ilmeğimi de düz ördüm ve bitirdim. Üçüncü sıradayız. Arka yüzdeyiz tekrar. Burada karşımıza ne geliyordu? Bakın artırdığımız ilmek. İp kendi tarafımızda, ters örüyoruz. Düz ilmeğimiz düz. Artırdığım ilmeğim ters. Düz, ters. Düz ilmeklerimizi düz örüyorduk. Artırdığımız ilmekleri ise ters. Üçüncü sıramızdayız.
Düz örüyorum ve ne yapıyorum? Kenar ilmeğimi de düz örüp bitiriyorum. Dördüncü sıra, en son sıra ve ön yüze geldiğimizde de ne yapmıştık? Kenar ilmeğini örmeden aldık. Ters ilmeğim geldi karşıma. Ters örüyorum. Düz ilmeğim geldi. Düz örüyorum. Dördüncü sıra, son sırada ön yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp sıramızı bitiriyorduk. Bu son sıramız zaten. İkinci modeli de sizlerle birlikte tekrardan hazırlamış olduk. Ters örüyorum. Bir düz. Bir tane geniş parça hazırladım ben sizler için. Hemen onu da göstereceğim. Bakın ikinci defa modelimizi kurmuş olduk <clears throat> ve hafifçe ortaya çıkmış oldu. Şimdi bu ipte duruşu bu şekilde hanımlar. Bundan sonra ne yapacaksınız? İlk sırada ne yapmıştık? Tersle başlamıştık. Bir ters bir düz şeklinde ilerlemiştik. İkinci sırada kesme işlemini yapmıştık. Kesme ve artırmalar. Diğer sırada artırdığımız ilmekten başlayıp o ilmeği ters örüp düz ilmeğimizi düz örüp ilerlemiştik. Dördüncü sırada ön yüzde de şimdi yaptığım gibi ilmekleri gördüğümüz gibi örmüştük. Şimdi modelimin anlatımı bu şekilde. İnşallah sizin için yararlı olmuştur anlatımı. Hemen sizin için hazırladığım parçayı da göstereyim. Şöyle koyu kırmızı e, renkle modelimi çalıştım hanımlar. Bakın ilerleyince ne kadar hoş, ne kadar zarif bir görüntü oluyor. İlerlemiş hali bu şekilde. Bu ipime de gerçekten çok yakıştı. Aynı iple, e, pardon aynı şişle ördüm. üç buçuk numarayla ördüm hanımlar. Diğer tarafı da bu şekilde. Arka tarafı da gördüğünüz gibi gayet tertemiz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sizler için yararlı bir video olmuştur. Güzel güzel e, projelerinizde kullanır. Kullandıkça da inşallah beni hatırlarsınız. Videomu da beğendiyseniz küçücük bir yorum ve beğeni bırakmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.